Fill in the blanks. Every morning, I get up at seven thirty and I have breakfast. I have coffee and toast for breakfast. Sometimes I don't eat breakfast. I don't have time. After breakfast, I have a shower and I get dressed. I walk to school. I have lesson eight thirty A M to three thirty P M At twelve thirty P M, we have a break for lunch. I finish school, I go home, I play video games or watch some YouTube. The evening. I go to football practice. I train for one hour. Then, I go back home and I do homework before dinner. I have dinner with my parents, and we watch T V. After, I go to sleep.
Evet arkadaşlar, şimdi boşlukları doldurmaya çalışalım. And, because, but, from, in, next, that, then, usually, when. Every morning, her sabah, I get up at seven thirty. yedi otuzda uyanırım, kalkarım. And I have breakfast, kahvaltımı yaparım. I dot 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 boşluk have coffee and toast for breakfast. Kahvemi içer, kahvaltıda tostumu yerim. Every morning dediği için, her sabah dediği için ve genellikle yaptığı bir şeyden bahsetmesi daha olası. I öznemiz, boşluk, arkasından have verb fiilimiz. Araya gelebilecek geniş zamanda kullandığımız yapıları hatırlayalım. Frequency adverbs vardı, yani sıklık zarflarımız. Burada yukarıda gördüğünüz yapılardan hangisi bir sıklık zarfıdır? Usually görüyorsunuz. Genellikle kahve içer ve kahvaltıda tost yerim. Dot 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 sometimes I don't eat breakfast. Bazen kahvaltı yapmam. Ha, o zaman ne diyecek? Daha önce söylediği durumun tam tersi bir şeyi ifade ettiği için but, fakat, but sometimes I don't eat breakfast. Fakat bazen kahvaltı yapmam. Dot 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 I don't have time. Zamanım yok. O zaman kahvaltı yapmamasının sebebini açıkladığı için yukarıda sebep bildiren because görüyoruz. Because I don't have time. After breakfast, kahvaltıdan sonra I have a shower, duş alırım. And I get dressed, üzerimi giyinirim. I walk to school. Sırasıyla yaptığı, yani peşi sıra yaptığı işleri sıralıyor ve yukarıda e, duş aldığını, üzerini giyindiğini sonrasında yani then Sonra okula giderim. Yukarıda görüyorsunuz then, sonra, then, sonra okula giderim. I have lesson eight thirty A M to three thirty P M. Saat sekiz otuzdan öğle üç otuza kadar ifadesini verecek. Burada aradaki to'dan yola çıkarak sekiz otuzdan üç otuza kadar to e a manalarını, e a kadar manalarını verdiği için e, yukarıdaki yapılardan hangisi sekiz otuzdan itibaren ifadesini verebilir? From yapısı, from, then, dan ifadesini veriyor biliyorsunuz. I have lesson from eight thirty A M to three thirty P M. Yani sabah sekiz otuzdan öğle üç otuza kadar dersim vardır diyor. Bakın burada have fiilini az önce yeme içme olarak kullandık. Burada da derse girmek, ders almak manalarında kullanıldı. Ee, burada A M ve P M'in e, gün yirmi dört saatin hangi bölümlerini kapsadığını bir görsel olarak bırakıyorum arkadaşlar. A M dediği biliyorsunuz ki gece yarısından öğle on ikiye kadar olan bölüm A M. Öğleden, yani öğle on ikiden gece yarısına kadar olan bölümde P M olarak nitelendiriliyor. At twelve thirty P M yani on iki otuzda, öğleden sonra on iki otuzda we have a break for lunch. Öğle yemeği için bir aramız var. I finish school. Okulumuz biter ve sonra okulumuz biter. Burada e, sonra manasında burada birçok şey olabilir. Şimdi virgül var. Bakın arkadaşlar. E, iki tane cümle var. I finish school, I go home. Yani burada ne diyecek? Ee, okul bittiğinde, yani okul bittiğinde, okulu bitirdiğimde, derslerimi bitirdiğimde eve giderim. Sonrasını devam ettireceğiz. İki tane cümleyi bağlayan bir bağlaca ihtiyacımız var. Yukarıdaki yapılardan da bağlaç olarak when, dığında, diğinde. Yani when I finish school, okulu bitirdiğimde I go home, eve giderim. I play video games or watch some YouTube. Ve şimdi burada I go home boşluktan, e, boşluktan önce herhangi bir noktalama işareti görmüyorsunuz. E, ve peşi sıra devam eden bir fiil. E, bir I play video games, eve giderim ve video oyunları oynarım ya da YouTube izlerim. Burada ve bağlacını kullanıyoruz. The evening. Şimdi the morning, the evening, sabahları, akşamları yapılarından önce in prepozisyonunu kullanıyoruz. In the evening. I go to football practice. Futbol antrenmanına gidiyorum. I train for one hour. Bir saat antrenmanım var. Bir saat antrenman yapıyorum. Then sonra I go back home. Eve gidiyorum. And I do homework for before dinner. Akşam yemeğinden önce ödevlerimi yaparım. I have dinner with my parents and we watch T V. Şimdi eve gidiyor, ödevlerini yapıyor. Sonrasında akabinde manasında next kullanılır arkadaşlar. Next I have dinner with my parents. Akabinde ailemle akşam yemeği yer ve we watch T V. Televizyon seyrederiz. After I go to sleep. Daha sonrasında after that var. That burada arkadaşlar, after that beraber kullanılıyor. Bir kalıp olarak daha sonrasında uyumaya giderim diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.